Şehir T V'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel günde sizlerle birlikte beraberiz. Evet, bugünkü konuğum e, Demokrat Parti Denizli İl Başkanı Sayın Yıldıray Akıncı bizlerle beraberler. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Evet, bugün Sayın Başkanımla e, Denizli siyasetini konuşacağız. Demokrat Parti'nin Denizli'deki siyasi varlığını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani partinizin bölgedeki güçlü ve zayıf yönlerini nasıl yorumlarsınız?
Demokrat Parti e, yani Türkiye için büyük bir, bir partidir. Geçmişte kaç yıl iktidarda yönetmişiz ülkeyi. Ha, isim değişikliği olmuş, Adalet Partisi olmuş, Doğru Yol Partisi olmuş. Ama şu anda en son Demokrat Parti olarak devam ediyoruz. Ha, şu anda e, Doğru Yol Partisi de açık, Anavatan Partisi de açık. Birleşmemizde biliyorsunuz birleşme oldu. Ama bu isimleri e, bu birleşme yapılırken maalesef bir maddede eklenmediğinden dolayı bunu bilen bazı kişiler bu Doğru Yol isimlerini ve Anavatan Partisi isimlerini aldılar.
Evet.
Ama şu anda e, bu misyonun devamı Demokrat Parti'dir, GRAD'tır. Ve GRAD da şu anda Demokrat Parti'dir.
Bu şekilde de devam edecek diyorsunuz.
Devam edecek ve bu şekilde devam edecek. Davamız burada devam ediyor.
Anladım. Peki önümüzdeki yerel ve genel seçimlerde Demokrat Parti'nin e, Denizli'deki hedefleri ve stratejileri nelerdir?
Merkez sağın e, temsilcisi Demokrat Parti'dir. Bu e, Demokrat Parti olmadığından dolayı ülke şu anda bu durumdadır. Bizim demokrat kadrolar maalesef e, unutulmak isteyen, unutturuldu ve hala da e, bunun şeyini çekiyoruz. Hiçbir yerde genel başkanımızın televizyonları çıkartılmıyor. Gazeteler yeri yeterince yer vermiyor. Çıktığı zaman da e, ne kadar dolu, ne kadar e, yani vizyonu geniş bir insan olduğu belli oluyor genel başkanımızın.
Hı hı.
Geçenlerde de bir televizyon kanalında çıktı ve görüşmesi bize iyi olarak döndü herkes. Ya ne güzelmiş genel başkanımız iyi falan diye. Değişik bir bakış perspektifi var.
Evet, e, değişik düşünceleri, değişik fikirleri ama evet, e, çok değişik bir perspektif var.
Düşünceleri var. Evet. Yani geniş bir vizyondan bakıyor ve genç de.
Evet.
Yani Türkiye gerçekten biz gençlere kazandırmamız lazım. Ben de gençlik kollarından gelen bir kişiyim.
Evet.
Yani doksanlı yıllardan beri bu partideyiz. Hiçbir yerde gitmedik. Devam ediyoruz. Gençlerin gelmesi için uğraşıyoruz. Yani bunu birkaç ilçede e, belediye başkan adayları çıkaraktan da e, gerçekleştirdik ve çok iyi projelerle gelip e, milletimize anlatıp bunları iktidara gelmek. Yani belediyelere de olsun, iktidarda olsun yönetimi ele geçirmek.
Evet, şimdi gençler dediniz. O zaman gençler üstünden gidelim. Peki e, partinizin gençlere e, yönelik programları, projeleri nelerdir?
E, bizim e, şeyde biliyorsunuz Genel Cumhurbaşkanı, dokuzuncu Cumhurbaşkanı bir lafı vardır. Siyaseti okula, camiye, kışlaya Katmayın.
Evet.
O yüzden bizim en büyük eksiğimiz aslında gençleri siyasete alet etmediğimizden şu anda biz gençleri fazla elimiz yok yani.
Tabii aslında e, zamanda özellikle seksen darbesinden sonra falan.
Şimdi bir milliyetçiliği ön plana çıkarırsınız, gençleri ele geçirirsiniz.
Hı hı.
Tamam mı? Yani bir Atatürk'ü kullanırsınız devamlı Atatürk şey diye. Yani Atatürk'ü de siyasete alet etmek de çok yanlış. Çünkü o herkesin Atatürk'ü.
Evet.
Yani Atatürk'ü böyle e, siyasette devamlı gündeme getirmek de yanlış bence. Ondan sonra şimdi bakın e, yani dini şeyleri siyasete soktular. Şu anda insanlar camiye gitmez oldu. Yani bunlar hep yanlış. Kışlamızda o hep bizim manevi milli değerlerimiz. Bizim ortak paydalarımız. Ortak paydalarımızda kesinlikle siyasete sokmamak lazım. Gençler kendileri belli bir yaşa geldikten sonra kendileri girsinler siyasete. Araştırsınlar. Kim daha iyi böyle ya da e, siyaset yapmak istiyorsa, bu millete hizmet etmek istiyorsa baksınlar partilerin şeylerini. Ona göre kendilerine yol çizsinler. Biz gençleri illa böyle yani e, bas şeyle e, siyaset sokmak değil. Vizyonu varsa, vizyon bir şeyler yapmak istiyorsa, bu millete hizmet etmek istiyorsa siyasete girsinler. Bu, bunu da araştırsınlar. Ve göreceklerdir ki e, Türkiye'nin en büyük e, partisi de okulu, siyaseti Demokrat Parti'dir.
Tabii kökeni çok geçmiş ve çok köklü bir e, Demokratik Parti.
Kökeni evet geçmiş de yani yüklü iktidara gelmişiz, yıllarca hizmet etmişiz, millet demişiz.
Evet.
Bizim e, önceliğimiz millet.
Hı hı.
Millete hizmet etmek. Fakat şu anda e, siyaset öyle bir hale geldi ki millet değil, herkes kendine hizmet etmeye başladı. Siyasette zenginleşmeler, yani bizim zamanımızda ben gençlik kollarındaydım. Hiç bizim partide ben öyle bir şey görmedim büyüklerimizden. Hep birilerine bir şeyler milleti için hizmet vardı. Ama şimdi herkes siyasette kendi cebine doldurmaya çalışıyor. Bu yanlış. Milletimiz de bunu görüp ona göre değerlendirsin oy verirken.
Peki e, esnaf için çalışmalarınız var mı?
Vallahi ben de esnaflıktan, e, yani ben e, üniversiteyi terk ettim. Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliğini. Bizim zamanımızda atılma olayı çoktu. Ben ondan sonra esnaflığa başladım. Esnaflık gerçekten zor bir meslek. Çünkü habire vergi. Her şeyde vergi. K D V'de vergi, ondan sonra kirada vergi. Yani ondan sonra arabayı benzin alırken vergi. İyi de bu vergiler nereye gidiyor? Hep devlete gitmiyor.
Devlete gidiyor. <laughs>
İnsanların oradaki bizi yönetenlerin lüks yaşamına gidiyor bence. Şu anda da ekonomik şeyde e, milletimiz sıkıntı çekiyor. İnanır mısınız, devlet tasarruf yapsa milletimiz bu kadar sıkılmaz.
Gerçi şu an bir tasarruf tedbirleri altındayız.
Altındayız da ne kadar altındayız?
Tabii orasını artık devletin <laughs> bileceği bir konu.
E, devletin bileceği iş. Yani e, bu ülke hepimizin.
Evet.
Ben e, şunu her zaman şu şeyle bakıyorum. E, ekonomik. Şimdi hepimiz e, bu milletin için, bu vatan için uğraşıyoruz. Ya bu vatan için, yani birbirimizi böyle savaşarak veyahut da kır, kırıcı laflar ederekten, siyasi rekabet olsun, onu kötüleyerekten bu ülke yönetilmez.
Yani büyüklerimizin aslında e, bu ülkede en iyi ekonomistleri toplasınlar bir yerde. Desinler ki bir ay kendileri kamp yapıyorlar. Gitsinler bir ay toplanın. Bana bir ekonomik şey düzenleyin. Bunun e, yani siyasi görüşü ne olursa olsun. En iyi ekonomistleri toplayın bir yerde. Hükümete bir e, rapor hazırlasınlar. Ya bu ülke nasıl düzelir? Şu anda Türkiye e, kötü ama e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki gibi kötü değil. Yani Türkiye çok büyük bir devlet. Ve daha iyisini başarabiliriz. Çünkü bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ümüz bu ülkeyi nereden nereye getirdi? E biz o durumda değiliz yani. Daha iyiyiz. E demek ki ülkemiz e, her türlü ze-, zengin yeraltı kaynaklarıyla olsun, yani insan gücüyle olsun. E, hazır yani. Her şeye hazır. En iyisini yapmak için. Ama önemli olan bunu yönetimdekilerin iyi yapması.
Anladım. Peki parti olarak Denizli'de demokratik katılımı ve vatandaşların siyasete ilgisini arttırmak için herhangi bir projeniz var mı?
Var. Şimdi e, biz arkadaşlarla e, mesela şimdi belediyecilikte olsun tek yönlü yol çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Denizin trafiğini rahatlatması için. Sonra bir de e, trafikte e, bir etkinlik yapmak istiyoruz. Yani insanların trafikte birbirine saygısı kalmadı. Benim çocuklarım Makedonya'da okuyor.
Hı hı.
İnanır mısınız? Makedonya bizden çok çok geri bir ülke.
Aslında bu e, saygıdan ziyade aslında e, trafikte bir sab- sabır yok yani insanların.
Yok.
Çok, bu sabır olmadığı için de bir gerginlik ortamı yaratıyor.
Yok tabii. Yani bir de bir eğitim meselesi mi artık bilmiyorum. Yani biraz da eğitici programların televizyonlarda biraz artık ya hükümet zorunlu hale getirmeli, beş dakika da olsa şey de olsa. Örnek vereyim şimdi. Yaya geçidi Makedonya adımını attığın zaman diye duruyor arabalar. Yayayı gördüğü anda duruyor. Ama bizim burada hadi dursun bakalım. Adam çarpar da gider. Hiç. Öyle, ya üzerine üzerine gidiyor. Ondan sonra e, kavşaklarda birbirimize yol verme. Mesela Sevi Kaynak Ortaokulu'nun yanında biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi hastane tarafından gelenler var, yukarıdan gelenler var.
Hı hı.
Buradan gelenler bekliyor. Ya birebir yapın. Bir önden buradan girsin, bir araba buradan girsin. Yani birbirimize saygılı olmamız lazım. Yol vermemiz lazım. Ondan sonra arabayı öyle bir park ediyorlar ki, park yeri sorunu var malum. Apartmanların girişinin kapısının önüne araba park ediyorlar. Ya bir insaf yani. Hiç görmüyor musun sen? Bu insan oraya evine eşya getirir, bilmem ne getirir. Nasıl girecek? Nereden girecek? Ya biraz da insanlarımızın artık bilinçlenmesi lazım, düşünmesi lazım. Artık bu da yani bilmiyorum eğitim ne olacak, nasıl olacak. Yani bir işi yaparken de herkes e, düşünerek yapsın. E, resmi yani memurlarımız da herkes hak ettiği ücreti karşılığına versin.
Evet.
Maalesef resmi dairelerde de çok şeylik var. Yani e, insanlar kendi e, aldığı maaşın hakkını versinler, bu ülke düzelir.
Herkes hak ettiğini alsın diyorsunuz.
Hak ettiğini tabii. Tabii.
Peki Türkiye genelinde ve Denizli özelinde Demokrat Parti'nin diğer siyasi partilerle ilişkisi nasıl? Yani işbirliği veya rekabet planlarınız nasıldır? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi biliyorsunuz yüzde elli bir olayı var.
Hı hı.
Yani tek e, Cumhurbaşkanlığı sistemi geldiğinden dolayı ittifaklar olmak zorunda. Bu hale getirildi ülke. Bu da ayrıştırmaya çok getiriyor. Bu da yanlış. Ee, biz e, ülkenin menfaati neyse onu her zaman genel başkanımız yapıyor. Nerede durmamız gerekiyorsa orada duruyoruz.
Nerede ilerlememiz gerekiyorsa da o şekilde.
Tabii nerede ilerlememiz gerekiyorsa, hayır, bizim yalnız önceliğimiz şu: Atatürk. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin etrafında ve Türk milleti olarak ayrım yapmadan, etnik şeyleri siyaset, siyasi alana sokmadan bir arada milletçe yaşamak. Yani en iyi şekilde.
Peki son olarak Sayın e, Başkanım, Yıldıray Akıncı olarak kişisel e, siyasi vizyonunuz, <clears throat> çok özür dilerim, ve Demokrat Parti'nin Denizli siyasetine katkıları hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, denizde siyaset e, maalesef herkes e, gene e, kendi bildiğini okuyor. Yani herkes e, kendi partisine ilgili bir şeyler yapıyor ama vatandaşı, milleti sormadan. Yani bunu millete ilk önce bir şey yaparken de milleti sormak lazım. Ya karşı tarafta bir eleştiri varsa bunu da dikkate almak lazım. Ya ben şimdi şu anda mesela Denizli'miz C H P tarafından yönetiliyor.
Evet.
E, iktidar da AK Parti. Yani arasında diğer siyasi partilerle buna iki ayda bir bir araya gelip bunu ortak bir yerde oturup konuşmak lazım. Yani neler yapabiliriz Denizli? Hepimiz burada yaşıyoruz çünkü. Yani
Evet, hepimizin amacı ve düşüncesi Denizli'nin daha iyi bir yerde olması.
aynen. Yani milletimize en iyi hizmeti nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
Yani o parti yapmış, bu parti yapmış önemli değil. Yeter ki millet iyi hizmet alsın. E sen şimdi bir şey yapıyorsun, benim yaptığım doğru diyorsun, diretiyorsun. E senin yaptığın yanlışsa
E, tabii herkesin doğrusu kendinedir, herkesin yanlışı yine kendisinedir. Ama tabii, evet tabii yine de her türlü fikir ve düşüncelere açık olmak gerekir.
işte ortak bir akılda buluşmamız lazım. Yani Deniz için e, örnek bir şey yapayım. E, yani bir an evvel bizim denizin trafiğini çözmemiz lazım. Trafiğimiz gerçekten merkezde çok yoğun.
Evet, bu araç sayısının da fazla olmasından etkiliyor.
Fazla olması. Şimdi e, belediye daha önceki yerleri istimlak etti. Mesela Gazi Okulu'nun arkasında var ama hala tek e, toprak zemin üzerinde duruyor.
Hı hı.
Belli bir araba alabiliyor. Buraya bir an evvel katlı otopark yapılması lazım. Bunda iktidar partisi de belediye yardımcı olması lazım. Gerekli sermayeyi karşılayıp yani bir bulup temin edip bir şekilde birlikte olarak da yapılması lazım ve otopark sorununu çözmemiz lazım. Sonra yol Davası. Tek yön ışıkları bir kaldırmamız lazım. Bir an evvel tek yöne dönmemiz lazım. Şimdi İncilpınar'da biliyorsunuz İstiklal yolunda bir uygulama yapıldı.
Evet.
Şimdi çok tartışılan bir konu. Şimdi esnafı ayrı konuşuyor. Siyasetçiler ayrı konuşuyor. Yani orada tamam güzel otobüs yani güzel bir düşünce ama uygulaması yanlış bence. Şimdi ayrı ayrı aynı yöne giden arabalara ışıkları farklı farklı veriyorsunuz. Otobüs yolu tamam burada ama bekleme süresi çoğalıyor bu sefer. Sonra siz bunu böyle yapacağınızı otobüs yolunu olduğu gibi orta şerit iki şeride alsanız kenarına yeri gelirse demirlerle çevirip durakları da oraya taşısak yanları normal arabalarla yönetmiş olsak ona göre ceplerini yapıp oradaki esnaf da mağdur olmaz. Şimdi ben bir duracağım bir, bir dakikalık bir şey alacağım. Otobüs yolunu park edemiyorum. Mecburen oradan almayacağım. Gideceğim başka yerden alacağım. Yani bunlar e, bunlar da düşünmeli aslında. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bir araya gelerekten bunu yapıp böyle bir uygulama var. Ne düşünürsünüz diye bir fikirler alınması lazım insanlarımızın, milletimizin, esnafımızın. Esnafımız gerçekten zor. Şimdi odalar ne iş yapıyor? Aidat topluyor. Başka ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Ben en çok karşı olduğum nokta da budur. Ya bir şey yapıyorsanız o da siz o esnafın sorunlarını çözmek zorundasınız. Şimdi marketler çıktığında ben her zaman e, o zaman da kale içinde kuru yemiş yapıyordum. E, şunu derdim bakkal odası ya sen bakkal odasın bir sürü aidat topluyorsun. Aç büyük bir toptan gıda yeri esnafına ucuz fiyatta fiyat ver. Al. Yani bu firmalara git sen bu markette şu fiyatı sattırabiliyorsan benim esnafım da bu fiyattan satmalı demelisin. Ama odalar maalesef sadece aidat toplamakla meşgul.
Tabii.
Yani toptan bizim komple bir temizlenmemiz lazım. Yeni e, şeyler, vizyonlar çıkarmamız lazım. Yani yeni böyle yaptırımlar yapmamız lazım. Artık bu da e, tabii büyüklerimize düşüyor bu işler. Biz sadece fikrimizi söyleriz ama uygulanmasını elimizden geleni yaparız. Yani bizim e, inşallah genel başkanımız iktidara geldiğimizde e, bu ülke, bu millet için tekrar büyük hizmetler yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Peki çok teşekkür ederim Sayın Başkanım <clears throat> programıma konuk olduğunuz için. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet efendim, bugünkü konuğum Demokrat Parti Denizli İl Başkanı Sayın Yıldıray Akıncı bizlerle beraberdi. Kendilerinden çok değerli bilgiler de edindik. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ederiz. Evet efendim, bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şehir T V'de kalın. Hoşça kalın efendim.